Evet, mutfağımızın şu an montajı devam ediyor. Yeni hali şu an kapaklar, üst kapaklar takıldı. Sökülü de burada eski mutfak vardı. Şu an kulpsuz model yapıyoruz. Burada evye altına böyle bir mekanizma çekmeceli olduğu için stoperli tam açılımlı çekmeceler kullandık. Kulpsuz bir mutfak. Burada görüyorsunuz. Kapaklar bu şekilde açılıyor. Üst kapaklar. Evet, daha işlem var. İşlemler bitmedi. Tezgahımız granit olacak. Müşterinin talebi doğrultusunda. Burada bir açık raf var yine. Ankastre burada setimiz olacak. Evet. Bu şekilde kapının üstünde dolap var. Burada bir boy dolap olacak raflı. Şimdilik bu kadar. Bitmiş halini yine göndereceğim size.